Kenarındayım hazır Ulu Dilber Kalesi'nin burcunda Muhteşem belaya hazır. Topuklarım başlığının avucunda Derin yar adımı çağırır Dikildim parmaklarının ucunda Bir gamzelik rüzgar yetecek Ha itti beni, ha itecek Uçurumun kenarındayım hazır Civan hazır, divan hazır Ferman hazır, kurban Uçurumun kenarındayım hızır. Güzelliğin zulme çaldığı sınır. Başım döner, beynim bulanır. El etmez, gel etmez. Gülcem uzaktan dolanır. Uçurumun kenarındayım hızır. Gülce bir davet, mecaz değil, maraz değil. Gülce bir afet, peri değil, huri değil gülce beyaz sihir, gülce ölümcül nas, buram buram zehir, yeryüzünde infaz. Bir gamzelik rüzgar yetecek, ha itti beni, ha itecek. Güzelliğin zulme çaldığı sınır, uçurumun kenarındayım hazır. Ben fakir, en hakir, bin taksir, ateşten, kalleşten, mızrakla gürzden, dabbetül arzdan, deccalden, yedi düvelden, korku nedir bilmeyen ben, tir tir titriyorum gülceden. Ödüm patlıyor gülceye bakmadan, nutkum tutuluyor, ürperiyorum, saniyeler gözlerimde birer can, her saniyede bir can veriyor.